Evet, iç hastalıkları ve böbrek rahatsızlıkları, kum, taş ve benzeri hastalıklar için memleketimiz Kahramanmaraş'ta bulunan içme mevkiine gelmiş bulunmaktayız. Şuralarda başka bölgelerde de vardı. O sular kurumuş, ancak bu ardıç ağacının dibindeki şu havuz kısmındaki suyumuz kalmış. Biz de buradan inşallah şifa niyetine su dolduracağız. İşte burası acı su. Tadı acı. Hafif maden suyu gibi. Zaten madenden alıyor özelliğini de. İçindeki maden suyundan alıyor. Madenden alıyor su özelliğini. Biz de bir yudum içelim bakalım, test edelim. Acı mı tatlı mı görelim. Evet. Evet, hafif acımsı. Maden kokusu da geliyor. Şifa olur inşallah. Herkes gelsin böyle rahatsızlığı olan iç hastalıkları, kum, taş ve benzeri. Burada acı suyumuz var. Bu taş düşürmeye iyi geliyor. Şifa niyetine içelim inşallah.